Şu gördüğün şahıs değirmenini kuran şahıslar bu ikisi. Biri büyük dedem İlyas Eminoğlu, bu Rıfat Eminoğlu. Bu benim babam Nizamettin Eminoğlu. Bunlardan devir olarak gelerek en sonunda bana geliyor bu devir. Şu gördüğünüz değirmen, anahtar değirmenin ilk anahtarı. Eski yapımdır, el yapımıdır. Şu anda size değirmenin açılış kapanış şeklini göstereceğim. Şu anda kapandı. Hiçbirini açamaz şu anda. Gördüğünüz anahtar el yapımıdır. Değirmenin ilk anahtarıdır. Tabii 1915'lerde kalma bir anahtarıdır. Şimdi çektiğim zaman bunu kapatıyor. Bu dededen kalma bir meslek bize. Dededen baba, babadan bize kalan bir meslektir. 45 yıldır bu işle meşgulüm. Dedem bıraktıktan sonra ben bu mesleği sürdürmeye başladım. Ne yazık ki bundan sonraki daha bu ortamda bu işte yürümüyor. Bu değirmen 1915'te Rus Harbi'nden sonra Ermenilerden kalma bir değirmen. Yani bunlar bırakıp gittikten sonra dedem gibi buraya sahipleniyorlar. İsim olarak Agopyan diye bir şahsın değirmeniymiş. Ondan bizim dedemizden bize kalıyor. Dedem tabi burayı alıyor. Mesela adam ismi geçiyor Agopyan diye. Ağrı'da ilk un fabrikası burası kuruluyor. 1940 yılında. Burayı su değirmeni fabrikaya çeviriyorlar. Doğu Anadolu bölgesine buradan un gönderiyorlarmış. Şimdi de Fırat Un değirmeniymiş eskiden. Tabii ki bunlar bıraktıktan sonra biz tekrar eski düzene çevirdik. Su değirmenine çevirdik. Tabii su değirmeni de sular azaldıktan sonra su değirmenini bıraktık biz. İki kardeşler, bir Rıfat Eminoğlu, İlyas Eminoğlu adına bu değirmen kayıtlıydı. Onlar bıraktıktan sonra ben devralıyorum. Tabii abimle birlikte biz burayı işletmeye çalışıyoruz. Tabii ki eskisi gibi işlerimiz daha yoktur. Biz de bu işi sürdürmek zorundayız mecburiyeten. Dedem aldığı zaman su değirmeniymiş. Biz de tabii ki bir hemen hemen 40-50 yıl su değirmeni olarak çalıştırdık. Sular azalınca, yetersiz kalınca su, biz elektriğe çevirdik burayı. Dedem bir mesela aldığı zaman Çarlık Rusya devrinde çöktükten sonra buna çekip gidiyorlar Ermeniler.
Tabii burası haliyle Müslümanlara, İslam'a kalıyor. Onlar da dedemgiller buraya sahip çıkıyorlar. Burayı işletmeye başlıyorlar. Dedem zaman iki kardeş çalıştırıyordu. O zamanki işler mesela buğday çoktu. Şu anda tarım bitmiş haldedir Ağrı bölgesinde. Ben de bu hale getirdim. İşte makineleri şey yaptık, düzenledik, yeni makineler falan kurduk. Ama ne yazık ki daha işler yok. 1940 yıllarında Doğu Anadolu bölgesinin un ihtiyacını burada, ilk Ağrı'da un fabrikası burada kuruluyor. Suyla çalışan un fabrikası. Ondan sonra tabii dedemgil ortaklar birbirlerine anlaşamayınca fabrikayı bozuyorlar. Ortaklık da bitiyor. Su değirmeni haline geliyor eski düzene. Biz de aldık bu şekilde yürütüyoruz.